Evet, yine sonunda bir spor günü Alperen. Şimdi güzel güzel spor yapalım diyeceğim ama oğlum kanka bu salonun kalabalıklığı ne? Lan Keko, sizin burada ne işiniz var?
He, biz de kas yapmaya geldik oğlum. Yani kas yapmak bir tek sizin mi hakkınız? Bütün şehre siz var ya ilham oldunuz oğlum. Sizi gören herkes kas yapmak istiyor. İyi de oğlum, bütün şehre biz ilham olduk da spor salonunda çalışmaya yer kalmamış. Herkes doluşmuş. Efekan ne yapacağız? Oğlum sizin zaten yeterince kaslarınız var. Neden daha fazla kas yapıyorsunuz ki? Bırakın kalan kasları da biz yapalım yani. Allah Allah, o kadar kaslı olmuşsunuz. Hala spor yapma derdindeler, şunlara bakın.
Ne yani oğlum, azıcık kas yaptık diye kas yapmayı mı bırakalım? Allah Allah, oğlum bunlar ne saçmalıyor? Alperen yürü gidelim kanka. Şu taraflarda boş yer varsa orada yaparız. Yoksa daha sonra geliriz.
Aynen kanka, hadi gel. Oğlum şuraya bak. Yaşlı, genç, büyük, kadın, erkek herkes gelmiş. Hı, bizimkiler de burada. Efekan kanka kaç güne senin gibi olurum? Yani sizin vücudunuza ulaşmamız için ne kadar kas yapmamız gerekiyor? Oğlum bütün şehir bizim kas yapmamızı bekliyormuş gibi davranıyor. Ya beyler tamam bir iki ay yapsanız olur da bu ne abi, salonun kalabalıklığına bak.
Neyse siz bu şekilde devam edin. Doğru yoldasınız çocuklar. Bakıyorum da hareketleri de bayağı bir öğrenmişsiniz. Harbiden helal olsun. Alperen yürü gidelim kanka. Salonda yer yok. Daha sonra geleceğiz belli ki.
Harbiden oğlum bir köşede keko çetesi kas yapıyor. Diğer tarafta yaşlı bir amca var. Onun yanında ise bir tane abla var. Yani boş yer kalmamış salonda. Birkaç kişi de koşu bandında koşuyor. Ve dövüş alanında da neredeyse yer kalmamış. Yumruk atan mı dersin, tekme atan mı, herkes burada.
Neyse beyler biz şimdi gidelim. Alperen yürü gidelim kanka. Salon biraz boşalsın, akşama doğru gelir sporumuzu yaparız. Zaten yeterince kaslıyız. Ha, çocuklar size de kolay gelsin. Kanka biz de fitness'ı bir kenara bırakıp dövüş mü öğrensek?
Zaten yeterince iyi kavga ediyoruz Efekan. Ama kanka doğru söylüyorsun. Birazcık öğrensek fena olmaz. Mesela şuradaki abi gibi tekme atmayı bilmiyorum. Şuna baksana oğlum, tam bir karateci gibi olmuş. Yani dövüşünde bir kuralları var demek ki.
Çok iyi, çok iyi.
Ya kanka ya da boş ver. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim. Baksana biz o adamdan daha kaslıyız. O adam karşımıza çıksa muhtemelen biz döveriz.
Vallahi bana da öyle geliyor Efekan. Neyse kanka hadi ilerleyelim. Şimdi ne yapacağız ki? İyice sıkıldık. Şehirde başka yapacak bir şey bulalım.
İyi de kanka okulu da bıraktık. Yani yapabileceğimiz tek şey spor yapmak. Ama spor salonunda bir kişilik bile boş yer kalmamış.
Vallahi oğlum bizi böyle görenler spora yazılmışlar.
Harbiden de öyle olmuş oğlum. Hı? Ulan şurada ne oluyor? Alperen bekle 2 dakikaya geliyorum.
İmdat, yardım edin, kimse yok mu?
Merak etmeyin hanımefendi, korkmayın, yetiştim geldim. Ne yaptı o, cüzdanınızı mı çaldı? Dur ulan dur, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hı?
İşte yakaladım seni. Ne yapıyorsun lan sen?
Evet, cüzdanımı çantamı zorla aldı.
Hı, yok ya, ben öyle bir şey yapmadım. Yalan söylemesene kadın. Hı, bir dakika dur, yapma bir şey bana.
Ulan hain herif, şehrimizde hırsızlık yapmayı utanmıyor musun? Bu kadın sana ne yaptı da gittin cüzdanını çantasını çaldın. Şimdi ben sana bunun hesabını sormam mı? E biz bu kasları da boşuna yapmadık yani.
Bana bak, beni rahat bırak. Yoksa seni çetemle birlikte öldürmek zorunda kalacağım.
Demek seni rahat bırakayım öyle mi? Demek çetenle bana saldırıp beni öldüreceksin öyle mi? Utanmaz hain herif seni. Hanımefendi kenara çekilin, sakın korkmayın, bu işi ben halledeceğim. Seni hain herif seni. Gel buraya gel. Ulan tamam bana saldır, bana bir iki tane vur ki beni gaza getir. Tamam tamam tamam, çok güzel. Al bakalım bunu da. Oğlum sen kimsin ulan kimsin? Benim olduğum şehirde kimse böyle kapkaççılık falan yapamaz. İşte bu kadar. Hanımefendi çantanızı ve cüzdanını getirdim. Sakın ama sakın korkmayın. Size bu şehirde kimse zarar veremez.
Çok teşekkür ederim. Siz gerçekten müthiş bir insansınız.
İnsanlık ölmedi hanımefendi. Bir şeye ihtiyacınız olursa Efekan'ı bulmanız yeterli. Güle güle. İnsanlık ölmedi abi. Yardım edeceğiz tabii. Hanımefendiyi bulmuşlar, cüzdan çalıyorlar bir de. Benim gibi adam bunu görüp de sessiz kalır mı? Enayiler sizi. Öyle işte kanka, zorla kadının çantasını cüzdanını çalmış. Neyse ki yakaladım enayiyi. Kadının çantasını cüzdanını da geri teslim ettim.
Helal olsun Efekan, bayağı iyisin. Hı, bu da ne lan? Personel alınacak mı?
Vay be, şehrimize polis lazımmış. Demek ki şehirdeki polislerden bayağı açık var kanka. Ne yapsak ulan Alperen, başvursak mı? Hazır okulu da bıraktık. Hem kaslıyız. Oğlum bu şehrin var ya en iyi iki polisi oluruz.
Aslında çok mantıklı bir iş kanka. Zaten işimiz gücümüz yok. Para da kazanacak yerimiz yok. Okulu da bıraktık. Hem de çok kaslıyız. Bence bu işi yapıp hem de spor yapabiliriz. Böylelikle para da kazanmış oluruz.
Harbiden de öyle kanka. Yürü gidelim bir an önce Kerem komiserle bu işi konuşalım. Bizden başka kimi polis olarak işe alacak ki oğlum? Biz bu işin en iyisi oluruz valla. Arkadaşlar sizce de polis olmak Alperen'le de bana da yakışmaz mı? Baksanıza hem hayvan gibi üçgen vücudumuz var. Bence polis olursak çok iyi olur. Eğer ikimizi de polis olarak görmek istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara kaslı polis Efekan ve kaslı polis Alperen yazmayı unutmayın.
Evet çocuklar, polis olduğunuz çok iyi oldu. Artık bu personel alınacak tabelasını buradan sökebiliriz. Sizin gibi iki polise sahip olduğum için çok şanslıyım. Gerçekten bu şehri kurtaran iki kişi siz olacaksınız.
Yalnız Kerem komiser, gerçekten polis kıyafeti Alperen'le bana çok yakışmadı mı?
Tam tamına bir polis olduk. Hem de kaslı polis. Bizim karşımıza geçenler bizden çok korkacaklar.
Evet çocuklar, polis olduğunuz gibi ikinize de ayrı ayrı görevler çıktı. Şu anda bankayı soymak üzere olan bir mafya çetesi var. Alperen, bu iş sende. Bakalım bunu tek başına halledebilecek yetenekte misin?
Ayıp ediyorsun Kerem komiser. Onlar var ya daha benim gibi kaslı bir polisle tanışmadılar. Polis olmak ayrı, kaslı polis olmak ayrı. Hepsini en hızlı şekilde öldüreceğim, merak etme.
Peki benim görevim ne Kerem komiser? Ben de mi Alperen'le gideceğim?
Hayır Efekan, sen ise şehrin girişinde pusu kurmuş, giren çıkan herkesten haraç kesen mafya çetesinin yanına gideceksin. Yani mafya değil, sokak çetesi desem daha doğru olur. Şehirde mesken tuttular. Şehre giren çıkan herkesten giriş çıkış vergisi istiyorlar.
Bak sen şu çakallara. Tamam Kerem komiser, sen hiç merak etme. Ben onların işini bitiririm. Alperen'in işi de kolay, benim işim de kolay. Çünkü biz birer kaslı polisiz.
Hadi bakayım çocuklar, göreyim sizi. İkiniz de bu görevi başarıyla hallederseniz artık benim için birer komiser adayısınız.
Evet, şu anda bayağı güvenli bölgedeyim. Bakalım bakalım mafya çetesi aşağıda ne yapıyor? Hı, şunlara bak. Nasıl da pusu kurmuşlar bankaya. Paraları kaçırmak için büyük araç bile getirmişler. Önce sessizce şu aşağıdakileri, daha sonra da bu taraftakileri. Tam önlerine atlayıp mafyanın da işini bitireceğim. O zaman savaş başlasın. Görün bakalım kaslı Alperen neler yapabiliyor. Evet, en iyisi şöyle birazcık daha açımı ayarlamak. Tamam, şimdi hepsi görüş alanımın içinde. Tamam, silah aldığım gibi hızlı bir şekilde başlayalım. Tamam, susturuculu silahla ateş ettiğim için bunları hızlı bir şekilde aldım. Umarım mafya fark etmemiştir derken mafya kesinlikle bunu fark etmiştir. Şimdi karşıya atlayıp tam önlerine ineceğim.
Hı, olamaz. Baskın yedik. Polis geldi. Kaçmalıyız.
Kaçma planları yapıyorlar. Bir an önce aşağı atlayıp üstlerine çökmem lazım. İşte geliyorum ve evet, işte buradasın mafya.
Hı, sen de kimsin? Bu kaslı polisi tanıyan var mı?
Merak etmeyin, kısa bir sürede hepiniz bizi çok iyi tanıyacaksınız. Önce şöyle senin iğrenç adamlarından kurtulalım. Ulan kötü mafya, artık kaslı Alperen ve kaslı Efekan bu şehre polis oldu. Sen ve senin gibiler tek çaresi ölmek, anladın mı? Şimdi bu arabaları şehrimizin himayesine alıp polis merkezine çektiriyorum. Sen de öleceksin. İşte bu kadar. Acaba Efekan ne yaptı?
Evet, Kerem komiserin dediği gibi gerçekten buradalar. Sessiz sessiz yanlarına sokulmam lazım. Şöyle kenardan kenardan direkt önlerine çıkacağım. Evet, çok güzel. Şu an şehirden birilerinin çıkmalarını bekliyorlar haraç kesmek için. Tamam, hop. İşte ben geldim. Ulan utanmazlar. Utanmıyor musunuz şehirdekilere haraç kesmeye?
Ha, şuraya bakın kim gelmiş kim? Efekan, hem de kaslı Efekan. Utanmadan bir de polis mi oldun lan? Benim üstümdeki kaslar senden daha çok valla.
Ne oldu? Benden biraz daha kaslı olunca adam olduğunu falan mı sandın? Bundan sonra burada haraç kesmeyeceksiniz, anladınız mı? Yoksa elimden bir kaza çıkar.
Sen silahlarına davranırsın. Bizim ise demir bilek gibi yumruklarımız var.
Silah mı? Ulan buradakilerin sizin olduğunuzu tahmin ettim, yanıma silah bile getirmedim. Şimdi hepinizi asıl demir bilek olan benim yumruklarımla alt edeceğim, göreceksiniz.
Ne diyorsun sen be patron, saldıralım mı?
Ulan sen var ya bak, beni çok fena cinlendirdin. Hepinizin işini bitireceğim oğlum, gelin buraya. Tamam bana saldırın ulan, 5'e 1. Sizin erkekliğiniz de bu değil mi? Yanıma silah bile getirmedim. Hepinizi şöyle hızlı bir şekilde şimdi bir sağlam böyle bir pataklayayım. Sen de gel buraya, sen de. Oğlum hepinizi var ya çok fena yapacağım. Demek siz şehirdekilere haraç kesersiniz öyle mi? Sizden kurtulmanın bir yolu yok mu ulan, bir yolu yok mu? Hepinizi döveceğim. Daha sonra ise buradan kaçmaya çalışmayın. Sizi var ya tokat manyağı yapacağım, yumruk manyağı yapacağım. Gel lan buraya gel. Sessiz sessiz durmayın oğlum. Hepinizi var ya alt edeceğim. Tamam senden de kurtuldum. Zıplayıp durma dostum, zıplayıp durma, gel buraya. İşte bu kadar, hadi işte bu kadar. Senden de kurtuldum. Ve sonuçta şehrimize kalkıp burada kötülük yapanlardan da kurtulmuş olduk. Şu arabaları da şuradan aldıralım da insanlar şehre rahatça girip çıksınlar. Ve böylelikle ilk görevimi başarıyla tamamlamış oldum. Polislik hayatı çok iyi. Bakalım bir sonraki polislik maceramızda neler yaşayacağız. Arkadaşlar sakın ama sakın bunları kaçırmamak için takipte kalmaya devam edin.